Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracının Rus ordusunu ağır kayıplara uğratması ve Rus ordusunun T B ikiyi durduracak çözüm bulamaması askeri başarısızlık olarak görüldü. Forbes dergisi Rusya'nın T B ikileri vuramaması ciddi askeri başarısızlıklarının belirtisi olduğunu belirtti. Bayraktar T B ikinin Rus işgaline karşı müdahalede Ukrayna'nın sürpriz başarılarından biri olduğu ifade edilen haberde, beklenenin aksine daha küçük bir A B D Predator'u andıran Türk tedarikli insansız hava araçları, gece uçan ve yine Türkiye'den temin edilen lazer güdümlü M A M füzeleriyle Rus araçlarına önemli miktarda zarar verdi. Rusya'nın bayraktarları vuramaması veya engelleyememesi ciddi askeri başarısızlıklarının belirtisidir. Bayraktar'ın başarısı Ukrayna'ya büyük moral oldu. T B iki popüler şarkılara ilham veren direniş simgesi haline geldi denildi. Rusların Ukrayna'nın elinde bulunan otuz beş Bayraktar T B ikiden otuz yedi tanesini düşürdüğünü iddia ettiği hatırlatılan haberde, bu etkileyici bir yüzde yüz altı öldürme oranı ancak bunlardan sadece üçünün görsel onayı var ve Bayraktarlar hala çok fazla operasyonda görünüyor. Ancak son günlerde Bayraktar saldırıları ile ilgili daha az video ortaya çıktı. Bunların çoğu topçu gözlemciliği ve hedef bulma. Bu operasyonel güvenlik nedenleriyle olabilir. Ancak füze eksikliğini de yansıtıyor olabilir denildi. Türkiye'nin işgalden hemen önce fazladan Bayraktar sevkiyatı sağladığı iddia edilen haberde yetkililer insansız hava aracı anlaşmasının bir Türk şirketi tarafından özel bir satış olduğunu ve askeri yardım olmadığını vurguladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, ülkesinin enerji ihtiyacı nedeniyle Türkiye'nin Rusya'ya karşı yaptırımlara katılmasının imkansız olduğunu söyledi. Diğer ülkeler Ukrayna'ya füze ve diğer silahları tedarik etmek için yarışırken işgalden bu yana Türkiye'nin sağladığı silahla ilgili herhangi bir açıklama yapılmadı. Rus baskısı veya Türk ihtiyatlılığı Bayraktarlar için M A M füzelerinin tedarikini kesmiş olabilir denildi. Öte yandan Ukrayna işgaliyle tüm dünyayı karşısına alan Rusya lideri Putin, geçtiğimiz gün hayatını kaybeden aşırı sağcı Rus siyasetçi Jirinovski'nin cenaze törenine katıldı. Cenaze töreninde Putin'e suikast ihtimaline karşı tören kıtası dahil salondaki herkes çıkarıldı. Moskova'daki cenaze törenine katılan Putin'in gelişi öncesinde güvenlik sebebiyle salonda bulunanların tamamının dışarı çıkarılması dikkat çekti. Putin'in daha önce suikast ihtimaline karşı yanındaki birçok kişiyle görüşmediği, toplantılara da video konferans yöntemiyle katıldığı kaydedildi. Cenazede Putin'in korumalarının birinin elindeki çantada ise Rusya'nın nükleer silahları kontrol eden sistem olduğu iddia edildi. İngiliz medyası Putin'in saldırı tehlikesine karşı nükleer çantayı yanından ayırmadığını iddia etti. Nükleer çantanın oluşturulması fikri bin dokuz yüz yetmişli yıllara dayanıyor. Bu tarihe kadar ülkenin başkomutanı askeri tesise gelerek nükleer arsenalın çalışmasına katılabilirdi. Nükleer çanta bin dokuz yüz seksen üç yılında eski Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Savunma Bakanı Dmitri Ustinov ve Genelkurmay Başkanı Nikolay Ogarkov'un girişimleriyle Sovyet bilim adamlarınca yapılarak devreye girdi.
Diğer yandan Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı Rus ordusunun yirmi dört Şubat dokuz Nisan dönemindeki kayıpları ile ilgili bilgileri açıkladı. Buna göre Ukrayna'ya saldıran Rus ordusundan on dokuz bin yüz asker öldürüldü. Ruslara ait yüz elli bir uçak, yüz otuz altı helikopter, yedi yüz beş tank, bin sekiz yüz doksan beş zırhlı araç, üç yüz otuz beş top, yüz sekiz roket atar sistemi ve elli beş hava savunma sistemi imha edildi. Rus güçleri bin üç yüz altmış üç araç, yedi gemi ve hafif sürat teknesi, yetmiş altı yakıt aracı ve yüz on iki insansız hava aracını da kaybetti. Rusya'nın savaş açtığı Ukrayna'nın Kiev Bölge Polis Müdürü Andrei Nabitov, Buça'daki toplu mezarlardan çıkan kırk cesedin sivillere ait olduğunu belirtti. Nebitov yaptığı açıklamada Kiev Bölge Polisi'nin Cuma günü Rus güçleri tarafından öldürülen sivillerin gömüldüğü en büyük toplu mezarlardan birinde inceleme yaptığını bildirdi. Nebitov, Buça'daki toplu mezarlardan çıkan kırk kişinin cesedinin herhangi bir direniş göstermeyen sivillere ait olduğunu vurguladı. Rus ordusunun Buça'da düzenli olarak sivillere ateş açtığını, kasabadaki sivillerin bir kısmının ağır silah atışlarından öldüğünü aktaran Nebitov, Rus güçleri tarafından katledilen arasında yaşları kırk ila altmış arasında değişen kadın ve erkek sivillerin olduğunu aktardı. Nebitov, adli tıp ve kriminoloji uzmanlarının cesetleri incelediklerini ve Rus ordusunun savaş suçlarını kayda aldıklarını anlattı. Bazı cesetlerin kimlik tespitinin yapıldığını belirten Nebitov, bu naaşların inceleme yapılması ve ölüm nedenlerinin belirlenmesi için gönderileceğini dile getirdi. Diğer yandan Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konashenkov, Ukrayna'nın İrpin şehrinde Rus askerlerinin sivilleri katlettiği suçlamasıyla provokasyon hazırlandığını iddia etti. Konashenkov yaptığı açıklamada Ukrayna'daki savaşta Rus askerlerinin eylemlerine yönelik bilgi verdi. Gece boyunca havadan yüksek hassasiyetli roketlerle Dnipro bölgesinde Ukrayna ordusuna ait büyük bir cephaneliği yok ettiklerini belirten Konashenkov, Poltava bölgesinde Mirgorod hava üssünde hava keşfi sırasında tespit edilen savaş uçağı imha edildi. MiG yirmi dokuz ile birlikte Mi sekiz model helikopter ve ayrıca havacılıkla ilgili silahların bulunduğu depo yok edildi dedi. Rus ordusunun bir günde seksen beş Ukrayna askeri nesnesini vurduğunu kaydeden Konashenkov, bugüne kadar Ukrayna ordusuna ait yüz yirmi yedi uçak, doksan sekiz helikopter, dört yüz yirmi beş insansız hava aracı, iki bin otuz bir tank ve zırhlı araç, iki yüz yirmi sekiz hava savunma füze sistemi, sekiz yüz seksen obüs ve havan topu, bin dokuz yüz otuz iki özel askeri araç imha edildi bilgisini verdi. Kiev yönetiminin Kiev bölgesindeki İrpin şehrindeki sivillere katliam gerekçesiyle Rusya'yı suçlamak için yeni bir provokasyon hazırladığını öne süren Konashenkov, Rus ordusunun bir haftadan daha fazla önce bu bölgeyi terk ettiğini hatırlattı.
Και πάμε λίγο παρακάτω σε θέματα που μας ενδιαφέρουν ακόμα περισσότερο. Πολλά είπαμε για την Ουκρανία. Πάμε στην επόμενη εικόνα, κύριε σκηνοθέτα. Μάλιστα. Ένα σημείο το οποίο πρέπει οπωσδήποτε να δείξουμε την πρέπουσα σοβαρότητα είναι η χρήση των βαλιστικών πυραύλων και των βλημάτων κρούζ κατά τη διάρκεια των επιχειρήσεων στην Ουκρανία. Αυτό είναι μια εικόνα του βαλιστικού πυραύλου Ισκαντέρ M.
Το εννιά κάπα επτά είκοσι, ες ες είκοσι έξι Stone από το ΝΑΤΟ. Είναι ένα βλήμα το οποίο είναι τακτικό, μπορεί να φέρει και πυρηνική κεφαλή, έχει εμβέλεια πεντακοσίων χιλιόμετρων. Θυμάμαι ότι επί εποχής Άκη Τσοχατζόπουλου συζητούσαμε με την κέι μπι πι, η Ελλάς, την προοπτική αγοράς αυτής της εξαγωγικής εκδόσεως του Ισκαντέρ Ε και μάλιστα την κατασκευή του εδώ με συναρμολόγησή του ή ακόμα ε, πλήρη κατασκευή του στην, στο εργοστάσιο της, ε, της ελληνικής ε, βιομηχανίας όπλων. Αυτά τα βλήματα χρησιμοποιήθηκαν κατά κόρον. Γιατί μας ενδιαφέρουν, απειλούμαστε από Ισκαντέρ. Σε αυτή τη φάση όχι. Αυτό που μας απειλεί όμως είναι τα βλήματα Μπόρα Χάν της Τουρκίας. Αυτά έχουν αντίστοιχες εμβέλειες, μικρότερες, τυπικές, ανακοινώσιμες με τα Ισκαντέρ. Με περίπου επτακόσια κιλά κεφαλή. Υπάρχει όμως και το βλήμα κρούζ το Καλίμπρ, το τρία εμ πενήντα τέσσερα ε ένα. Η ες ες εν είκοσι επτά, το N σημαίνει ότι είναι ναυτική έκδοση από το Σίσλερ. Αυτά όλα ευλύσαν κατά εκατοντάδες, κάπου τριακόσια εξήντα βλήματα τις πρώτες ώρες των επιχειρήσεων. Κοιτάξτε, για να καταβάλεις έναν αντίπαλο, δεν ρίχνεις είκοσι σκάλπ, σαράντα σκάλπ, ογδόντα σκάλπ, τελειώσαμε. εκατό θέλεις, τελειώσαμε. Πρέπει να ρίχνεις, να ρίχνεις εκατοντάδες, να έχεις απόθεμα, στρατηγικό απόθεμα για να πλήττεις στόχους. Και οι πύραυλοι κρούζ αυτοί, αντίστοιχα, οι Τούρκοι έχουν τους ΟΜ τζέι και τις διάφορες άλλες εκδόσεις και τις χερσαίες εκδόσεις των Ατμάτσα και τον Γκεσγκούν, ο οποίος είναι ένα νέο σύστημα το οποίο αναπτύσσουν. Φίλοι και φίλες, η Ουκρανία πρέπει να μας προβληματίσει από τον τρόπο χρησιμοποιήσεως αυτού του νέου πολέμου, τον, τον, της αξιοποιήσεως αυτής της νέας γενιάς οπλικών συστημάτων. Αντίστοιχα, μάλλον ανάλογα, υπάρχουν στην άλλη πλευρά του Αιγαίου.